Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'tan tabii ki de katil olmaya çalışıyoruz. İnşallah olabiliriz. Başladı. Hadi bismillah. İlk oyundan katil olduk. Çok güzel. Yanımızda patates var. Türk herhalde. İlk işimiz. Şimdi şöyle hemen. Direkt bastılar ama böyle olmaz ki ya. Anladım ya. Niye bastın ki anladım. Buralara bir şeyler yazıyorlar ya. Ama çoğu kişi oyundan çıktı ya. Olsun, biz yine de katilliğimizi yapalım. Kime verelim? Şu anladıma verelim ya. Gıcık oldum ona, bastı boşuna. Anladımı da asamadık. Çünkü şey geldi. Skip'te iki kişi bastı. Hala iki impostoruz. Hani bu online'da arkadaşlarınız olmadan oynadığınızda çoğu kişi çıkıyor. O yüzden gıcık oluyorum biraz oyunun bu açısından. Girdi mi bir şeye çıkma ya. Niye çıkıyorsun ki? Ben şurada ikilimiz doldu. Ben şurada birini keselim. Gelin, kaçmayın buraya, gelin. Kaçıyorlar herhalde, anladılar diyeceğim ve burada gitti. Ve reportta da kazandık. Çok kolay oldu. Niye mi? Çünkü herkes çıktı. Bir kez daha deneyelim. Bakalım bu sefer Krivet Türk Deniz. Kremot olabilecek miyiz? Bu da doluymuş. Bir kez daha deneyelim. Feyza. Bu da Türk. Oyunda bu ara çok Türk olmaya başladı herhalde. Evet, 10 kişiyiz. Merve var falan filan. Benim turuncu rengimi almışlar ya. Bakalım yine impostoruz. Çok garip.
Evet arkadaşlar, impostoruz. Şurada birini hemen kestim. Kaçıyorum. Buradan çıkabiliriz herhalde. Az önce kestiğim cesedi gördüm. Aa, arkadaşımız buradaymış. Şuraya, şurada. Aa, buldular ama benim kestiğimi bulamadılar. Ben Feyza'yı kesmiştim. Ya, Muslera, özür dilerim. Purple. Purple kendini diyor ama. Fuck hemen çıktı. Komik ismi var. Mustafa kime veriyorlar ki? Şu yabancıya vereceğim ben Türkleri, Türk'üme, Türkiye'ye vermem. Yabancı yer dilerim. Beni astılar. Ayıp ya. Beni öldürdüler ya. Olmaz böyle bir şey. Olamaz. Bakalım bizim impostor kazanabilecek mi? Evet arkadaşlar, bizim de katil arkadaşımız burada geziyor. Öldürdüğü kişiyi buldular. 3'e 1 kaldılar yani. Çok az bir ihtimalle. Yenme ihtimali çok diyemem ama az da diyemem. Çünkü görevler de bitmeye başladı. Yazıyorlar, bakalım kime atacaklar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hani abone daha yeni kanalı açtım ama günde 5-6 video atıyorum yani. Bunu 10 milyon abonesi olanlar yapmıyor, ben yapıyorum. Buradan sakın demeyin Enes Batur'a diss atıyor falan filan yani. Öyle anlaşılmasın diyorum yani. Ben de atıyorum, bana da abone olun yani. Bir like de atarsınız herhalde. Bakalım kimi asacaklar. Son 20 saniye. 19, 18. Bu yabancı bastı ama herhalde Rus bu ama hala vermedi oy. Son 10 saniye. Beni de asmışlar, cesetim burada duruyor ya. İyi. Kime astılar? Bizim arkadaşımız da bir gitti. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.